Uçsuz bucaksız çöllerin ortasında, kum tepelerinin üzerinde neşeyle koşan küçük bir tay vardı. Adı Zemzem'di. Macerayı seven bu minik tay, büyük bir sırrı çözmek için yola çıkmaya karar verdi.
Bana anlatılan o kayıp su kaynağı gerçekten var mı? Onu bulmalıyım.
Zemzem yol boyunca ilerlerken karşısına yaşlı ve bilge bir deve çıktı. Deve onun nereye gittiğini merak etti. "Hey küçük tay, bu sıcakta nereye gidiyorsun?"
Kayıp su kaynağını bulmaya gidiyorum. Çölde susuz kalan herkesin ona ihtiyacı var.
"Su bulmak istiyorsan önce sabretmeyi öğrenmelisin Zemzem. En değerli şeyler sabredenlere verilir." Zemzem yoluna devam ederken gökyüzünde kanatlarını açan büyük bir kartal gördü. Kartal ona rehberlik edebilirdi. "Küçük tay, nereye gidiyorsun?"
Su kaynağını arıyorum. Beni doğru yola yönlendirebilir misin?
"O halde yukarıdan izle. Yolu sana göstereceğim ama unutma. Sadece doğru olan sabredenin olur." Zemzem kafasını yukarı kaldırdı ve kartalın uçuşunu takip etti. Gerçekten de onun gösterdiği yolda ilerlemek kolay olacaktı. Zemzem kartalın gösterdiği yolda ilerlerken karşısına büyük bir kaya çıktı. Kayada esrarengiz işaretler vardı ve onun etrafında dolanan bir yılan belirdi. "Bunu çözmeden geçemezsin küçük tay. Suya ulaşmak için bilmecemi bilmelisin."
Bilmece mi? Peki söyle bakalım.
"Ne kadar paylaşırsan o kadar çoğalır. Ama saklarsan kaybolur. Nedir bu?"
Düşünmem lazım.
Zemzem düşündü. Sonra gülümsedi.
Bu iyilik. Paylaştıkça çoğalır, saklarsan yok olur.
"Doğru cevap. Artık devam edebilirsin." Zemzem doğru cevabı verdikten sonra büyük kayanın içinden bir su kaynağı fışkırdı. Çöl bir anda yeşermeye başladı.
Başardım. Su herkese yetecek kadar bol. Bu bereketi herkesle paylaşmalıyım.
Deve su içti. Kartal serinledi. Yılan da mutlulukla kuyruğunu salladı. Çöl artık eski halinden çok daha güzeldi. Ne demiştik Zemzem? Sabreden her zaman en güzeline ulaşır.
Ve paylaştıkça bereket artar.
Böylece küçük Zemzem büyük bir sırrı keşfetti. İyilik ve paylaşmak gerçek hazinelerdi. Sabırla ve cesaretle yürüdüğü bu macera çölün yeniden doğuşuna sebep oldu. Peki biz de hayatımızda sabır ve inançla yol alıyor muyuz? Eğer bu hikayeyi beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Yeni maceralar için bizi takip et.
Güneşin altın ışıkları uçsuz bucaksız çölün kumlarını ısıtırken rüzgar eski medeniyetlerin hikayelerini fısıldıyordu. Yusuf doğayı seven, meraklı ve keşfetmeyi seven bir çocuktu. Bir gün köyün eski kütüphanesinde kitapları karıştırırken solmuş bir harita buldu. Üzerinde bilgelik hazinesi yazıyordu. Haritanın çizgileri eski zamanlardan kalma bir yolculuğun izlerini taşıyordu. Yusuf büyük bir heyecanla bu sırrı çözmeye karar verdi. Ancak bu yolculuğun ona maddi bir hazine değil, manevi bir ders sunacağını henüz bilmiyordu. Dürüstlük sınavı. Yusuf, haritanın gösterdiği ilk durağa ulaştığında kendisini büyük bir çarşının ortasında buldu. Tüccarların sesleri birbirine karışıyor, insanlar alışveriş yapıyordu. Ancak tam o sırada yaşlı bir adamın telaşla etrafa bakındığını fark etti. Adamın yüzünde kaygı dolu bir ifade vardı. Yaşlı adamın altın kesesi kaybolmuştu. İnsanlara çaresizce sorular soruyor fakat kimse yardımcı olamıyordu. Yusuf'un gözü bir köşede duran küçük bir çocuğa takıldı. Çocuk elinde altın bir kese tutuyordu ama onu sahibine vermek istemiyor gibiydi. Yusuf çocuğa yaklaşıp sakince gülümsedi. Ona Peygamber Efendimizin emaneti sahibine teslim etmek imandandır hadisi şerifini hatırlattı. Çocuk bir an durdu, düşündü ve gözleri parladı. Titreyen elleriyle keseyi sahibine geri verdi. Yaşlı adam minnetle çocuğa baktı ve ona dua etti. Yusuf o an anladı ki gerçek hazine dürüstlüktü. Peygamber Efendimizin genç yaşından itibaren El-Emin yani güvenilir olarak anılmasının boşuna olmadığını düşündü. Haritanın bir sonraki noktasına doğru ilerlerken çölün yakıcı sıcağıyla karşı karşıya kaldı. Günler süren yürüyüş onun için gittikçe zorlaşıyordu. Dudakları kurumuş, matarasındaki su tükenmişti. Bir an için durup etrafına baktığında ufukta bir kuyu gördü. Son gücüyle kuyunun yanına vardığında kuyunun başında bekleyen insanları fark etti. Yusuf kuyudan hemen su içmek istedi ama sırası gelmeden içerse bencil olacağını düşündü. Onun yerine en yaşlı kişilerin ve çocukların önce içmesini bekledi. Nihayet sıra ona geldiğinde aldığı ilk yudum suyun şimdiye kadar içtiği en tatlı ve serinletici su olduğunu hissetti. Eyüp'ün sabrını düşündü. O da hastalıklara ve zorluklara rağmen Allah'a tevekkül etmiş, sabrıyla ödüllendirilmişti. Yusuf, sabrın insana iç huzur getirdiğini anladı. Gerçek hazine sabretmeyi öğrenmekti. Üçüncü durağı, Hazreti Musa'nın cesareti, haritanın bir sonraki noktası büyük bir nehrin kenarına çıkıyordu. Yusuf haritayı dikkatlice incelediğinde nehrin karşısında bilgelik hazinesi yazılı olduğunu gördü. Ancak suyun azgın dalgaları ona engel olmuştu. Bu nehrin nasıl geçileceğini bilemediği için tereddüt etti.
Musa'nın Kızıldeniz'in ayrılışı hikayesi aklına geldi. Musa peygamber korkmaktan çok Allah'a güvenmeyi tercih etmişti. Yusuf derin bir nefes aldı ve Allah'a güvenerek ilerlemeye karar verdi. Ayakkabılarını çıkardı, suya adım attı ve korkusuzca yürümeye başladı. Tam o sırada nehrin ilerisinde küçük bir geçit gördü ve güvenle karşıya geçti. O an anladı ki cesaret sadece güçlü olmaktan değil, Allah'a güvenmekten geçiyordu. Gerçek hazine korkuların üstesinden gelmekti. Son durağı, Bilgelik Hazinesi, haritanın son noktasına ulaştığında kendisini büyük bir taş yapının önünde buldu. Binlerce yıllık tarihi taşıyan bu yapı güneşin altında altın gibi ışıldıyordu. İçeri adım attığında duvarları kitaplarla kaplı büyük bir oda gördü. Kitapların rafları altın işlemelerle süslenmişti ve her bir kitap bilgelik doluydu. Tam ortada büyük bir kitabın kapağı dikkatini çekti. Üzerinde Hazreti Süleyman'ın duası yazılıydı. Rabbim, bana, anneme ve babama verdiğin nimetlere şükretmemi ve razı olacağın iyi işler yapmamı nasip et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Neml Suresi 19. İşte o an Yusuf yolculuğunun amacını tam olarak anladı. Gerçek hazine altın veya mücevherler değil, yol boyunca öğrendiği ahlaki değerler ve kazandığı bilgelikti. Süleyman büyük bir hükümdardı ama en büyük gücü bilgeliğiydi. Yusuf da aynı şekilde bilgeliğin dünya üzerindeki en büyük hazine olduğunu anlamıştı. Gerçek hazineyi aramak ister misin? Yusuf'un yolculuğu gibi sen de bilgelik ve güzel ahlakın peşine düşmeye var mısın? O halde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Unutma, gerçek hazine altın değil, içindeki iyiliktir.